Bu videoda on parmağınızla dokuz ile kısa yoldan çarpmayı öğreneceksiniz. Öğrendiklerinizi aileniz ve arkadaşlarınız üzerine deneyebilir ve onları şaşırtabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan yöntemimizin yapılışına geçelim. Parmaklarımızı resimdeki gibi açıyoruz. Sen de benimle beraber yapabilirsin. Önce dokuz kere bire bakalım. En soldan birinci parmağımı kapattım. Kapattığım parmağımın solunda sıfır parmak var. Sağında ise dokuz tane parmak vardır. sıfır ve dokuzdan sıfır dokuz yani dokuz kere birin sonucu elde edilir. Şimdi dokuz kere ikiye bakalım. Soldan ikinci parmağımı kapatıyorum. Kapattığım parmağımın solunda bir parmak, sağında sekiz parmak kaldı. bir ve sekizi yan yana yazdığımda on sekiz oluyor ve dokuz kere ikinin cevabı elde ediliyor. Son olarak dokuz kere ona bakalım. Soldan onuncu parmağımı kapatıyorum. Kapattığım parmağımın solunda dokuz parmak, sağında sıfır parmak kalıyor. dokuz ve sıfır yan yana yazdığımda sonucum doksan oluyor. Diğer işlemleri de evde deneyin. Bu yöntem oluyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.